Merhabalar, ben P O T. Videoya hoş geldin. Bugün yeni çıkan film haberlerinden konuşacağız. Dürüst ol, sen de şaşırdın değil mi biraz otuz kelimelik cümleyi on saniyeye sıkıştırmadığım için? Gidiyorum başka adamların videolarını izliyorum. Adamlar çok yavaş konuşuyor. Ben mi çok hızlı konuşuyorum anlamadım. Neyse, bugün genel olarak sinema sektöründen gelen son zamanlardaki yeni haberlerden bahsedeceğim. İsterseniz ilk haberle başlayalım. Birinci haberimiz yakın zamanda çıkacak olan Daredevil Born Again dizisiyle alakalı. İzlediniz mi bilmiyorum fakat birkaç sene önce çıkan The Hawkeye dizisinde bize Tony Dalton'un oynadığı Swordsman karakterini tanıtmışlardı. Hatta şu Ronin'in kılıcı olayları falan vardı ya dizide, ha, tam olarak oradaki adam. Karakterimiz Daredevil'ın yeni dizisi olan Born Again dizisinde tekrar karşımıza çıkacakmış. Fakat tam olarak ne olacağı hakkında henüz bir fikrimiz yok. Bu arada dizi çıktığında da her hafta bölümleri inceliyor olacağım. O yüzden takipte kalabilirsin. Ha bu arada Hawkeye demişken, ben dizinin birinci sezonunu sevmiştim fakat insanlar ne düşünüyor diziyle alakalı hiçbir fikrim yok. Fakat ikincisinin geleceğine dair de söylentiler çıkmaya başladı. Söylentilere göre dizinin ikinci sezonunun olup olmayacağı şu an Marvel'ın çatısı altında tartışmadaymış. Ben diziyle alakalı bir ikinci sezon görmeyi isterim bu arada. Kate Bishop'la ne yapacaklar gerçekten hiçbir fikrim yok. Fakat Hawkeye'yi biraz daha görmek bence ilgi çekici olabilir. Bir arada herkes Young Avengers diyordu ama ona ne oldu hiçbir fikrim yok. Bir başka haberimiz ise çok sevdiğim aksiyon filmi olan I Am Legend filminden. Haber ise şu şekilde: Will Smith geçen günlerde bir açıklama yapmış ve I Am Legend'ın ikinci filminin çalışmalarda olduğunu söylemiş. Ben bu filmin bir ikincisini görmek istiyor muyum emin değilim fakat filmi kesinlikle sinemada izleyeceğim kesin. Bir başka haberimiz ise Shrek beşten. bir Temmuz iki bin yirmi altıda çıkacak olan Shrek'in beşinci filminin bir tür çoklu evren filmi olması planlanıyormuş. Çok güvendiğim bir kaynağın söylediğine göre filmin bir tür çoklu evren filmi olması bekleniyormuş fakat daha fazla hiçbir bilgi bilmiyormuşuz. Aldığım kaynak tam olarak bir şey söylemediği için ben de kesin konuşamayacağım ama tahminde falan bulunacak olursam muhtemelen bir noktada cameo olarak böyle Shrek'in başka bir versiyonunu falan görebiliriz. Yani Doctor Strange'deki gibi böyle çok da çoklu evren filmi olmaz da öyle ucundan olur tarzı bir şey yapabilirler. O filmden de aşırı büyük bir hayal kırıklığıyla çıkmıştım. Umarım Shrek'in beşinci filminde böyle bir hataya düşmezler. Bu haberi de bitirdikten sonra şimdi sadece Spider-Man'le alakalı haberlerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç yılında çıkan Spider-Man Across the Spider-Verse filminin kesinlikle bir sonraki filmi Beyond the Spider-Verse vizyona girecekti. Ama ne zaman vizyona girecekti? iki bin yirmi dört yılının Mart ayında. Fakat film en sonunda süresiz şekilde ertelendikten sonra muhtemelen filmin iki bin yirmi altı veya iki bin yirmi yedi yılında çıkması bekleniyormuş. Bence bu çıkış tarihi aşırı geç ama filmi iyi yapacaklarsa da çok da bir sıkıntı yok. Şimdi ise asıl tıklama nedenine gelelim. Spider-Man'in dördüncü filminin ismini henüz tam olarak bilmiyoruz. O yüzden Spider-Man dört diye hitap edeceğim. Bu sene İngiltere'de yaz veya ilkbahar arasında çekimlerinin başlanacağı söyleniliyor. Hatta bu söyleniliyor değil, direkt olarak kesin bir haber. Filmle alakalı bir haber daha var. Filmin çıkış tarihi ertelendi. Film Christopher Nolan'ın muhtemelen büyük bir hiti olacak The Odyssey ve aynı zamanda yine Tom Holland'ın oynadığı filmden sadece iki hafta sonra yani otuz bir Temmuz iki bin yirmi altıda vizyona girecekmiş. Ben genel olarak bu habere sevindim. Bu arada muhtemelen filmin ertelenme sebebi Sony'nin daha fazla para kazanmak istemesi.
Hani Christopher Nolan'la çok da fazla çakıştırmamak istemiş olabilirler. Yani benim bugünlük vereceğim haberler bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz haber videosu görmek istiyorsan abone olabilirsin. Ben bu haberlerden ilk haberdar olacağım diyorsan da zile basabilirsin. O zaman şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.